Logarlarla ilgili sıkıntılarımız vardı. Sağ olsun arkadaşlar geldiler, ilgilendiler. Çalışmalarımız devam ediyor.
ŞUSKİ'ye yani müracaat ettik. Kanalizasyon yapmak için, boru döşemek için. ŞUSKİ personeline biz teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Bizim belediye başkanımızdan Allah razı olsun. Aynı anda, aynı dakikada, aynı saatte. Bir tabuğum kapandığı zaman ŞUSKİ'yi arayan aynı dakikada gelirler. Orada çalışmamız, tabuklarımız kapandı aynı anda. Telefon açtık aynı dakikada Allah razı olsun. Belediye başkanımızdan Zeynel abiden Allah razı olsun bin sefer bin kere. İşimizi aynı dakikada, aynı saniyede müdahale ediyorlar.
Biz de ŞUSKİ ekiplerine ulaşıyoruz. İnanın gidiyoruz ŞUSKİ'ye, dilekçemizi veriyoruz veya şifayen söylüyoruz. Dönüp mahallemize geliyoruz. Burada bakıyoruz ki ekipler bizden sonra hemen gelmiş. Aynı gün içerisinde gelip arızaya cevap veriyorlar, sorunu gideriyorlar. Yani bu bazen vatandaşlarımız için kazı oluyor, binaların tıkanması oluyor. Her türlü. Biz şifayen aradığımız zaman Allah razı olsun. Bu güzel hizmetlerinden dolayı Büyükşehir Belediye Başkanımız Zeynel Abidin Beyazgül'e, ŞUSKİ Genel Müdürümüz Mehmet Sait Güllüoğlu'na, Daire Başkanımız İbrahim Ayıl Aslan'a ve bütün emekçi kardeşlerime, bütün ekiplerine mahallem adına teşekkür ederim.